Evet, Dost Meclisi olarak ipi önde göğüsledik. 18 grup, iki grupta galiba buraya kalıyor. Hayırlı olsun. Ben her zaman ticaret erbapları için şunu derim. Bizim ideolojimiz yok. Bu seçimin kaybedeni de yok. Sayın Ali Kavak ve ekibine kutluyorum. Güzel bir yarış oldu. Centilmen bir yarış oldu. Buradan siyasilere kısadan hisse çıkarmak lazım. İş insanlarının seçimlerine müdahale etmesinler. Kendi işlerini düzgün yapsınlar. Düzgün yaptıkları zaman biz tebrik ederiz. Yapamadıkları zaman da eleştiririz. Ben tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tabii az farkla grubunu kaybeden arkadaşlarımız var. Onlar da üzüntüsünü yürekten paylaşıyor. Ama bir daha söyleyeceğim, neticede kaybeden olmayan bir seçim. Biz gene inanıyoruz Sayın Ali Kavak ve yeni dönemde çalışacağız. Ben teşekkür ederim.